Şeriat derken bile insanların tüyleri diken diken oluyor, biliyor musun? Müslümanında bile vardır bu. Şeriat deyince vardır değil mi? Bu eğitim sisteminden geçen herkes de aşağı yukarı bu vardır. Bak, eğitim sisteminden geçen herkes de dedim. Sebeplerinden birisi o. Tabii bunu böyle söyleyip bırakmak olur mu?
Olmaz.
Bizim kanalda olmaz yani. Ne diyorsun? Nasıl oluyor bu? Kelimeleri biz nasıl öğreniyorduk? Geleneksel İslam vs modern İslam videosunda anlatmıştım ya. Hani yeni bir kelimeyi duyduğumuz zaman çoğu zaman algısal öğrenirdik onu. Hani o kelimeyle alakalı birkaç tane kafamızda keyword oluştururduk. Yani anahtar kelime oluştururduk. O anahtar kelimelerle bağdaştırarak o şekilde öğrenirdik. Evet, algısal olarak öğrenmek hızlı bir şekilde öğrenmenin şeyidir. Hani hızlı bir şekilde öğrenmeye sebep olur ama aynı zamanda bir de dezavantajı var. Avantajı hızlı şekilde öğrenmek, dezavantajı da manipüle edilebiliyor olması. Çünkü ne olduğunu öğrenmedin sen. Hani sözlüğü açıp bu ne demekmiş hani deyip veya işin peşine düşüp bu ne demek diye araştırıp bak öğrenmedin. Algısal olarak öğrendin. Mesela geleneksel İslam, modern İslam videosunda algıları nasıl yönetiyorlardı? Hak üzere gelen zümreye, hani benim ve ashabımın üzerinde bulunmuş olduğu hal üzere olan buyuruyor ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Ha işte bu hal diyor adam geleneksel diyor. Kendi anlayışı ne? Mesela modern anlayış ne oluyordu? Biz ayet hadisi işte bu hali inkar ediyoruz. Buradaki yol yanlış. Bunlar bilememiş. Biz bunları ayet hadisi inkar ediyoruz. Kendi kafamıza göre yorumluyoruz diyorlardı. Moderni de bu. Ama bunu böyle söylemiyor bak. Algısal olarak geleneksel kelimesinin algısal olarak kötülüğünü kullanıyor. Hakkı onunla gizlemeye çalışıyor. Kendisinin de modern kelimesinin pozitifliğini kullanıyor. Hani geleneksel deyince aklına ne geliyordu? Negatif şeyler değil mi? Böyle eski, püskü, hani ihtiyaçları karşılamayan, ama modern deyince güncel, değil mi? İşte kelimelerin bu algısını kullanıyordu. Şeriat deyince de o aklımıza bir takım keywordlerle onu şey yapıyoruz. Mesela sevmediğim bir kimse bile, atıyorum müteammiden diye bir kelime. Müteammiden sürekli bunu kullanıyor birisi. <clears throat> Diyelim ki sen de o adamı hiç sevmiyorsun. Efendim müteammiden bu yaptığınız olmadı. Efendim müteammiden şöyle davranışınızı hiç hoş bulmadım şeklinde. Müteammiden bu kelimeyi kullanıyor bak. Birazcık daha kullansam yine itici gelmeye başlayacak. Anlatabiliyor muyum? Sevmediğiniz bir kimse bir de bunu sıkça kullanıyorsa bu sefer siz o kafanızda onu sevmediğiniz kimseyle bağdaştırarak aklınıza alıyorsunuz ve o kelime aslında nötr olmasına rağmen itici gelmeye başlıyor size. Bilmem anlatabildim mi? Hani algısal olarak öğrenmenin sıkıntıları. Şeriat kelimesinde bu eğitim sisteminden geçtiğimiz için bir ton sıkıntı oluyor. Niye? Bizde tabii kafadan konuşamazsın. Bunu nette bile bulursun aslında şu anda, hani bizi izleyenler hani yerinden kalkmadan bulabilir. 1931'de yazılan bir tarih kitabımız var. Çocuklara okutulsun diye Kaç sene, 8 sene mi 10 sene mi filan okutuldu. Neyse 8-10 sene takribi. Ondan sonra bu ibareler kaldırıldı. Orada bir sana anlatıyor bak, nötr anlatıyoruz diyor sana. Hani tarihi perspektiften anlatıyoruz diyor ama nötr mü? İslamik mi? Anti-İslamik mi? Hani bir karar verelim. Şimdi anlatış şu zaten. Şimdi o eğitim sisteminden çocuklara onu öğrettiler. Evladım okuyun, bizim gibi cahil kalmayın dediler dedeleri babaları. Okula gönderdiler ama hiç kimse ne öğrendiğine bakmadı. Siz baktınız mı ne öğreniyoruz biz diye?
Hayır.
Hiç kimse bakmıyor işte. Ne öğretiliyor bize diye hiç kimse bakmıyor. Hele ki o zamanları düşün. Hani şu anda en azından bir internet çağındasın. Hani en azından bir şeylere hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsun bilgiye. Hani birazcık daha geriye gittiğin vakit hani internet yok, bir şey yok. Hocaya adam öğretmenin nasıl gördüğünü sen düşün. Hani eti senin kemiği benim kafasında adamlar zaten.
Direkt anası babası olarak görüyor.
Anası babasından öte hani eti senin kemiği benim diye anası veriyor zaten ona. Şimdi bu eğitim sisteminden geçerken şu bak, adam nötr diye anlatıyor. Sadece eleştirdiğim kısım nötr mü, İslamik mi, anti-İslamik mi? Devletin yazdırdığı liselerde okutulması için yazdırılan lise tarih kitapları bunlar. 1931'de basılan 1931 tarih kitabı diye nette ararsanız bulursunuz, yani gaybi bir şeyden bahsetmiyorum. Paşam orada diyor ki nötr anlatıyor. Bak nötre bak şimdi. Tarihi perspektiften bakacak olursak diyor, yani tarihi perspektif nötr anlatıyoruz. Muhammed T ile yazıyor, isim bile yanlış. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o demiyor tabii bunu. İsim bile yanlış olduğu için birden ortaya çıkmamıştır. Hani birden peygamber iddiasıyla ortaya çıkmamıştır. Arap toplumunun içerisinde bulunmuş olduğu bu ahlaki çöküntüyü görmüş. Sonra bu ahlaki çöküntünün ıslahı için inzivaya çekilmiş. Hani tenha yerlere çekilmiş, tefekkür etmiş. En sonunda peygamberlik fikri ona ilham olmuş. Aynen anlatışı bu. Hatta bu söylediğim kısmı aşağıda verebilirsiniz hani o kitaptan o kesit kısmını. Şimdi düşünsene böyle. Bu nötr bir anlatım mı? İslamik mi? Anti-İslamik mi?
Anti İslam.
Ama nötr anlatıyoruz diyor. Bilmem farkında mısınız?
Aynen.
Sen bu çocuk bilmez. Çocuksun. Öğretmenin sana bir şey anlatıyor. Sana kitapta bir şey anlatılıyor. Şimdi ne diye bakıyorsun sen ona? Bize doğru anlatılıyor diye, değil mi? Şimdi buradan geçiyor. Diğer hocalar da bu eğitim sistemini almış hocalar değil mi zaten? Bunları öğrenmişler de gidin bir sonraki nesile öğretmen olmuyor mu?
Evet.
Yani.
Yani komple böyle geliyor. Bunlar 8-10 sene kaldırdılar bu ibareleri 8-10 sene sonra. Ama anlatış usulü ve şeyi aşağı yukarı aynıydı. Canlı örneğini de vereceğim bu arada. Yani sadece o dönemin şeyini değil, canlı şu anda örneğini de vereceğim. Unutmazsam, hatırlatırsanız veririm. <clears throat> Anti-İslamik bir şekilde anlatılıyor. Hadi burada olmadı. Hani ne yapmış biliyor musun? Cümle biraz eski dil kullanıyor ya, birazcık daha Türkçeleştirirsek ne olmuş yani şu an?
Birden peygamber diye çıkmamış. Arap toplumunun ıslahı için ıslahı gerektiğini anlamış. İnzivaya çekilmiş, düşünmüş düşünmüş. En sonunda peygamberlik fikri kendisine ilham olmuş. Ulan ben bunları peygamberim diyerek ıslah ederim diye ortaya atılmış. Söylediği tam olarak bu değil mi? Bu İslamik mi, anti-İslamik mi, nötr mü? Nötr olsaydı şöyle derdin değil mi? 40 yaşında peygamberliğini ilan etti. Var mı şu anda bir şey? Tamamen nötr değil mi bu? Hı. Sadece bu da değil. Muhammed'in, bak cümlenin güzelliğine bak. Muhammed'in isim hala yanlış. Uzunca tefekkürlerinin mahsulü olan ayetler. Şu an ne diyor?
Bayağı bir plan kurmuş diyor yani.
Yani düşünmüş, tasarlamış ve tefekkürlerinin sonucu. Biz bir önceki videoda 1 saat 50 dakika ne anlattık? Ya Kur'an insan kelamıysa diye hani neyi anlattık? İşte bunu anlattık. Tefekkürlerinin sonucu. Bir Müslüman çocuğu Muhammed'in tefekkürleri sonucu diye bunu okuduğu vakit Müslüman kalabilir mi?
Kalamaz.
Hayır.
Nasıl olacak bu? Kendisi mi uyduruyor, vahiy midir? Tefekkürlerinin sonucu bu ayetleri zamana ve duruma göre, ihtiyaca göre takrir ediyordu. Ki zaten kendisini harekete geçiren, kendisini tahrik eden bu kuvvetin tabiatın fevkinde bir kuvvet olduğuna da samimi bir şekilde kaniydi. Yani ayetleri, hadisleri Allah'ın gönderdiğine samimi bir şekilde kanmıştı. Nötr mü? Daha anti-İslamik anlatamazsın şunu. Yanlış mıyım?
Evet.
Ki zaten tabiatın fevkinde olan bu mefhumların insan dimağı için elbette ki uydurma şeylerden başka bir şey olmayacağı meydana çıkar diyor adam. Olmayacağı diyor hatta. Orada diksiyondaki söylendiği gibi yazılmış eski yazı olduğu için. Yani tabiatın fevkinde yani böyle bir şey yok. Allah yok diyor adam kısaca. Muhammed'in tefekkürlerinin sonucu diyor bu sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle öğretiyorlar. Şimdi bunu okuyan çocuktan ne bekliyorsun? Yani Allah, kitap, Kur'an, sünnet hakkında çocuk ne olsun istiyorsun yani şu an? Niyetimiz ne? Ve bunu tarih perspektifinden nötr anlatıyoruz diyorlar. Nötr mü bu?
Değil.
Muhammed'in koyduğu esasların toplandığı kitaba Kur'an denir. Bunu bir Müslüman söylese Müslüman kalabilir mi?
Kalamaz.
Hayır.
Paşam yarım saatten beri ağzı ne demek istiyor? Hani ağzının domalmasından belli Ömer diyeceğim ama hani ne demek istiyor şu anda?
Uydurma diyor.
Uydurma diyor. Hani Muhammed'in uydurduğu bir şey diyor.
İnsan yapısı diyor.
Biz 1 saat 50 dakika biz bunu anlattık bir önceki videoda. Efendim 1 saat 50 dakika kim izleyecek o video uzun. Videoda 150 ayet falan geçiyor bu arada, sayamadık. Bizim Apo saymaya çalıştı bir arada 9998, 9999 kaçtaydık abi oldu. Takriben yani 150'ye yakın ayet hadis geçiyor. Hesaplayınca 110 dakika 150 ayet hadis. Yani neredeyse 40 saniye bir ayet hadis geçiyor. Laf mı konuşuyoruz sence?
Bu arada kamyon geçiyor neredeyse. Laf mı konuşuyoruz sence? Ayet hadis mi konuşuyoruz? Bak burada birazcık ayet hadisin dışına çıktım çünkü söylediğim şeyin negatifliğini anlatıyoruz. Yani şeriat kelimesinin negatifliğini, algıdaki bozuklukların sebebini anlatıyoruz. O yüzden birazcık çıktım. Ayet hadisten biraz daha az okuduk bak. Az sonra yetişirim ben yine. Sayı denkleştiririm. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri uyduruyor demek istemiyor mu yarım saattir bu paşam? Biz önceki videoda ne anlattık? Beliftera onu uydurdu dediler zaten ya. Felliyettina bi ayetin kema ursilel evvelün. O zaman evvelkilerin getirdiği gibi bir ayet getirsinler. Hadi yani kendisi uyduruyor diyorsan biz 1 saat 50 dakika ne anlattık? Efendim çok uzun. Bu çok uzun diyenler haftada 2-3 dizi izliyordur. 2-2,5 saat bandında dizileri izliyorlardır. Hiçbir şey yok. Tamamen böyle hani ne anladın hiçbir şey yok. Bizim anlattığımız neyse bir şey demeyeceğim. İn kuntum fî reybin mimma nezzelnâ alâ abdinâ. Kulumuza indirdiğimizden şüphe içinde misiniz? Yani insan yapısı diyorsun ya, kulumuza bizim indirdiğimizden şüphe mi ediyorsunuz? Allah Zülcelal buyuruyor. Evet. Ne diyecek sence Allah Zülcelal?
O zaman bir benzerini yaz.
Misli bir sure getir. Bir suretin misli. O zaman bir misli surede siz getirin. Em yegulne iftira. Onu o mu uydurdu diyorlar. Daha deminden beri kitapta yazılan cümleler bunlar değil miydi?
Evet.
Kul o zaman söyle Resulüm estağfirullah fi evveli ve ahiri. Fe'tü bi aşri süverin misli müfteriyatin. O zaman uydurulmuş şöyle bir 10 sure bir sıkıverin hani elinize mi yapışacak? Değil mi? Hadi. Kastım burada bunu devlet bastırıyor ve çocuklara hani liselere okutulsun diye. X bastırdı, Y bastırdı konum o değil. Eleştirdiğim kısım o değil. Sadece nötr mü, İslamik mi, anti-İslamik mi anlatılıyor? Nötr diye anlatılan şey anti-İslamik anlatılıyor. Fe in lem yestecibû leküm. Eğer onlar size cevap veremedilerse hani bir 10 sure, hani 10 sure deyince de bizimkiler illa Felak, Nas, İhlas, Kevser zannediyor ya. Ya yaz Ali İmran, Bakara, Nisa hani şöyle bir 10 sure bir sık. Niye kısalara gidiyorsun? Uzunlar sure değil, uzunlar yetim mi? Zaten sıktığında hani bir şey yazmaya gittiğinde anlayacağız hak ile batıl. Ayrılacak. Efemen yahlükü kemen la yahlükü. Allah Zülcelal gibi olur mu? Hiç yaratanın sözüyle yaratılmış bir olur mu? İkisi arasındaki farklar açığa çıkacak. Allah Zülcelal onun için istiyor getir diye. Getiremiyorsun. Fenlem yestecibü leküm. Eğer onlar size cevap veremediler mi? Hani 1500 senedir, 2-3 senedir değil bak. Ve'allemü şunu iyi bilin ki ennemâ unzile bi ilmillah. Bu Allah'ın ilmiyle indirilmektedir ve ma ve la ilahe illa ve ondan başka ilah yoktur. Allah Zülcelal buyurdu. Fehelentüm Müslüman, Müslüman oluyor musunuz diye de sordu. Olanı var mı? Yok. Niye?
Herkes görmek istediği gibi görüyor. Feinlem tef'alü, yapamadınız mı? Velen tef'alü, ki elbette ki yapamayacaksınız Allah Zülcelal Hazretleri. Daha ne diyorsun? Daha ne desin istiyorsun yani? Feinlem tef'alü, eğer yapamadılarsa 1500 senedir. Velen tef'alü, ki elbette ki yapamayacaksınız. O zaman fettekun nârelleti ve kudan nas ve licara, yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten sakının bari hani. Uiddetlil kafirin, o kafirler için hazırlandı. Şimdi şiraze bozuk olunca kelimelerin algıları da bozuluyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bu şekilde öğreniyorsan sen çocuğa nötr diye anlatılan şey anti-İslamik olunca çocuğun Allah, kitap, Kur'an, sünnete dair bilgisi tamamen negatif oluyor. Anlatabiliyor muyum?